Dünyanın en prestijli motor sporları organizasyonu Formula 1 13-15 Kasım tarihleri arasında Türkiye'ye geliyor. İstanbul Park'ta gerçekleştirilecek yarış öncesi Formula 1'de son yılların en başarılı takımlarından biri olan Red Bull Racing'in hikayesini mercek altına aldık. Formula 1 tarihinin hatırı sayılır zaferler serisinde adı es geçilemeyecek bir takım var. Red Bull Racing takımı kazandığı yarış ve şampiyonluklarla son 10 yıla izini bıraktı. İlk başlarda Formula 1'in şampiyonluk adaylarından biri olarak gösterilmeyen Red Bull Racing çok kısa bir sürede talihini tersine çevirdi. Bunda ise gerek taktiksel yönetim becerisi, gerek genç pilot yetiştirme programı, gerekse de planlamasıyla çok önemli sürücülerin katkısı büyük. Bu sayede Red Bull birçok zafere imza atan, sayısız şampiyonluk kazanan en büyük 3 takımdan birine dönüştü. 2004 yılında kurulan takımın başına günümüzde hala görevini sürdüren Christian Horner getirildi. 2004 yılında kurulan takımın kontenjanında tecrübeli pilotların yanı sıra kariyerinin henüz başında olan genç yetenekler de yer aldı. Eski McLaren pilotu David Coulthard'ın tecrübeli pilot koltuğunu doldurduğu takım kadrosunda Christian Klein'le Vitantonio Liuzzi genç üyeler olarak yerini aldılar. İlk yıllarında genç bir takım olduğunu hissettiren Red Bull Racing takımı ilk podyum başarısını Coulthard'la 2006 yılında Monaco'daki yarışta aldı. 2007 yılında önemli bir adım atarak Mark Webber'i transfer eden Red Bull Racing bu transfer sayesinde sezonu 5. sırada tamamladı. 2008'de sakin bir şekilde geçiren ekip içinse kırılma noktası 2009 yılında oldu. 2008 sezonunun sonunda emekliliğe ayrılan David Coulthard yerini genç bir pilota bıraktı. Takımın genç pilot yetiştirme programı Red Bull Junior Team'den yetişen Alman pilot Sebastian Vettel, direksiyona emanet alarak gelecek dönemde adını şampiyonlar tarihine yazdıran Red Bull Racing'de ilk başarılarında büyük rol oynadı. Genç pilot Red Bull'a gelmeden önce Toro Rosso ile Monza'da tarihi bir zafer kazanmıştı. Daha fazlasını yapabileceğine olan inancıyla yola çıkan Vettel'e teknik yeniliklerde yardımcı oldu. Formula 1'de hayata geçirilen yeni aerodinamik düzenlemeler Red Bull'un yükselişine katkı sağladı. Çünkü bu yeni kurallar herkesin eşit şartlara sahip olduğu bir ortam yarattı ve Red Bull teknik takımının başındaki Adrian Newey'e yıldızını parlatma şansı verdi. RB5 artık sadece yarışan değil, aynı zamanda yarış kazanan bir araç haline de geldi. Sebastian Vettel 2009'da Çin Grand Prix'sini kazanarak takıma ilk yarış zaferini getirdi. Mark Webber de aynı yarışı ikinci sırada tamamladı. Bu üst üste zafer 2010 yılında gelecek başarılarında ilk sinyali oldu. 2010 sezonunda, yani kurulduktan sadece 5 sene sonra Red Bull Racing takımı yola çıkarken kendilerine koydukları hedefe ulaştı. Şampiyon olmak. Sezonun başından sonuna kadar iki pilotun yakaladığı istikrarlı podyum dereceleri takıma sezon sonunda ilk şampiyonluğunu getirmeyi başardı. Pilotlar klasmanında şampiyonluğu Vettel göğüslerken bu başarıyla en genç F1 dünya şampiyonu unvanına da ulaşmış oldu. 2010 yılı Red Bull ve Vettel için gelecek 4 senenin ne kadar harika geçeceğinin bir göstergesiydi. Takım 2010-13 yılları arasında hem takımlar hem de pilotlar klasmanında şampiyonluğu kimselere kaptırmayarak tam 4 sene üst üste şampiyon olmayı başardı.
2014 yılında Formula 1 yeni hibrit güç üniteleriyle yeni bir döneme giriş yaptı. Red Bull Racing'in yeni aracı RB10 motor gücü olarak rakiplerinin gerisinde kalmasına rağmen Webber'in yerine gelen genç yıldız adayı Daniel Ricciardo ilk, ikinci ve üçüncü Formula 1 zaferlerini bu sezonda yaşadı. Avustralyalı pilot aynı zamanda sürücüler klasmanında 4 kere üst üste dünya şampiyonu olan takım arkadaşı Sebastian Vettel'i geride bıraktı ve sezonu 3. sırada tamamladı. 2014 sezonunun sonunda şampiyon pilot Vettel'in takımdan ayrılma kararı bir diğer genç pilot Daniil Kvyat'ı direksiyona geçirdi. 2015 sezonu Red Bull Racing için bir geçiş yılı olurken 2016 sezonunda Red Bull Racing takımı yeniden yükselişe geçti. Daniel Ricciardo'nun pilotlar sıralamasında 3. olduğu yılda takımsa 2. sırayı elde etme başarısı gösterdi. Takımda gözlerin üstünde olduğu isimse Max Verstappen'di. Genç Hollandalı pilot sezonun ilk 4 yarışı sonrası Kvyat'la yer değiştirerek Toro Rosso'dan Red Bull'a gelmişti. Max Verstappen Red Bull Racing'le olan ilk yarışı İspanya Grand Prix'sini kazanarak olmaz denileni başardı. Devam eden yıllarda da Red Bull Racing takımı daima üst sıraları zorlamaya devam etti. Max Verstappen pilotlar sıralamasında, Red Bull Racing'de markalar sıralamasında üst sıralarda yer almaya devam ediyor. Son olarak ise 2019 yılında en hızlı pit stop rekorunu 3 kez kıran ve süreyi 1.82 saniyeye çeken Aston Martin Red Bull Racing çıtayı uzay seviyesine taşımıştı. Formula 1 tarihinin en hızlı pit stop rekorunu elinde tutan Red Bull Racing takımı, Rusya'nın başkenti Moskova'da bulunan Star City uzay tesislerine geçen yıl 33.000 feet yani yaklaşık 10.000 metre yükseklikte ve yerçekimsiz ortamda gerçekleştirdikleri pit stopu 20 saniyenin altında tamamlamayı başarmıştı.